Atla Gel Şaban. Hadi bakayım. Kadırgalı? Kadırgalı geliyor. <laughs> Oh ne? Why is he bringing that?
Beni koyun mu sandın kasap?
Bu adam kasap galiba. İmdat!
Uyan, işe geç kaldın.
<laughs> Mesela yani.
Yağ yok mu anne? O da yok. Baba baba değil ki sizi düşünsün.
Korkmayın benim.
<laughs> Bu ne?
Ha, şimdiki kafam olsaydı sana gül gibi kızımı verir miydim hiç?
Sende kafa var mı kaynana?
Ne?
Stealth kullanıyor.
Oh be, kurtuldum.
Kurtuldum.
Bana bak.
Bana bak.
Üstündekiler satılık mı?
Yes.
Yes.
How are you? Sen deli.
Sen turistsin.
Yes, deli turist.
When I go to Turkey, this is how I will answer people. Yes, deli turist. <laughs> Sen deli, how are you? Wow, what is that? Is this taxi?
Bayrampaşa Topkapı, Topkapı, Topkapı!
Topkapı, Topkapı.
Çökün beyler, trafik polisi. Bakın beyler.
Çökün! Kandırdım, kalkın.
Mesela yani.
Ne o Niyazi Bey? Yine on dakika geç kaldınız.
Kızım senin tuzun kuru. Senin için para önemli mi? Salla poponu, al paranın topunu.
Wow.
Niyazi Bey, müdür bey sizi çağırıyor.
Ne iş? What is Şaban's job here? Şak, sakızdan çıkan şiirleri yazıyor.
Denizde balık gibi yatıyor ay, şinanay yavrum şinanay.
Şinanay.
Defol! Bir şiir daha var, okuyayım mı?
Defol! Bin lirayla bir ayda ne yapılır?
Ne yapılır?
Bin lirayı küçümseme.
Herif, elinde otuz bin lira varmış gibi davranıyorsun.
The translation for herif is dude.
Ne arıyorsun burada?
Borcumu getirdim.
Borcumu?
Niye etiketlere bakıyorsun?
Bu şeftalinin önü üç yüz, arkası dört yüz. Nasıl oluyor bu iş?
Nasıl olur bu iş?
Sen de bu etiketler gibi çift taraflısın.
Çift taraflısın. Çift taraflısın. Şerefsiz. 여기도 şerefsiz. Everybody eşol eşek şerefsiz.
Bunlar ağaç değil ki, odun. Niye suluyorsun peki?
Ağaç değil ki, odun.
Bana bak, bilirsin şakam yoktur. Fakatı makatı yok.
What?
Bir bahane uydur, sakat de.
What? Fakatı fakatı yok means there there is no butthole? Ah, injured.
O ne?
Yarış tahmini.
Toto mu?
Toto? What's Toto? Ah, lottery.
Halil, on iki bin beş yüz lira.
Üstümde para yok, yarın vereyim.
Bir haftadır aynı lafı tekrarlıyorsun. Vermezsen evine haciz getiririm.
Al sana.
<laughs> 조심스럽게.
So gently <laughs> put his face in the bucket.
Şimdi ben sana gösteririm. Kemiklerini kırmazsam...
Polis geliyor Davut.
Vay canım kardeşim.
Canım bacım kardeşim.
İyi misin?
İyiyim sağ ol.
Ah.
How are you sen deli?
Herif beni boğuyor, sonra da canım kardeşim diyor. <laughs> Öptü de. Allah Allah.
Öptü de Allah Allah.
Ne yaptın? Bu Davut seni çiğ çiğ yer Niyazi.
Halbuki benim haşlamam iyi olur.
What?
Martılar, martılar uçuyor. Martılar, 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 martı halim şey, buyur patron.
Aferin Aferin sana. İşte hep böyle martılardan bahset.
Martılar.
Neden martılar? Aa, denizden bahset ferahlarsın dedi.
Öğlen oldu.
Martı geldi.
Martı geldi.
Man!
Martı kızdı.
Martı kızdı.
Baba, bana bisiklet almayı unutma.
Aman kornası da olsun. Aman bana kalırsa borazanı da oldu.
Buradan ötekini çal.
Zelzele olsa kıpırdamayacaklar vallahi.
Bu koşuyu esmerime yedirmezler oğlum. Üç milyon ikramiyesi var.
Hmm.
Bu ne? Yerlere atmayınız. Don't throw away trash in the yerlere. Where's yerlere? The floor. Okay.
Hadi eyvallah. Evet. Ne dersiniz, oynayalım mı?
Oynayalım be. Bakarsın tutar.
Hadi.
Hadi oynayalım be. Bu adam Deli Hikmet gibi bu adam. Elvis Presley Deli Hikmet.
Nasıl oynanıyor bu altılı ganyan?
Ganyan.
Serhan yüz puan, Derin Su sıfır puan. Demek ki bu koşuda favori kim? Onu seçeceksin, tamam mı?
Wouldn't these points be rigged? Bu puanlar onların kaybetmesi için hileli olmaz mıydı?
yetmiş milyon, vergisiz net, ganyan hissedeceksin. Güle güle martılar.
Ah!
Allah ne be?
Beni de her sabah çalar saat olarak kullanmaktan vazgeç. Seni bir daha kaldırmam vallahi.
Kaldırmam vallahi.
Bu çalar saat olursa kaynana duvar saati olur.
Neden duvar saat? Cause she's old? Or maybe cause it's noisier? Bu, bu araba çok iyi. It's so cute.
Bugünküler daha felaket kokuyor. Ne aldı?
Paça.
Paça.
Paça mı? Kusacağım.
Kusacağım.
Buldum. Altılı ganyanı buldum.
Buldum.
Yatırmadın mı? Yo, kendimi kontrol ettim. Hı? Tutturabiliyor muyum diye.
Boy önde gidiyorlar. Toplu halde bunları takip ediyor.
Ne yiyorsun bu adam? Simit.
Arkalarından hemen Yahu Bigah ve Demirkır atak yaptı. Sağrısında Noyan ve Noyan'ın sağrısında da Be Careful şekilde yarışıyorlar.
Biraz evvel yedi.
Yedim mi?
He won but he yedi. Allah Allah.
Bunlar niye bağırıyor?
Ne bağırıyor be? Bağırınca daha hızlı koşuyor atlar. Futbol gibi mi? Öyle.
Hadi yavrum ayrıl da gel Ayşe.
Tüh be, gene kaybettik.
Hadi Ayşe, ayrıl gel Ayşe.
Kim bu Ayşe?
Ya o kadın değil, beygir.
Beygir.
Bayılacağım. Ay, ay vallahi bayılıyorum. Hadi git.
Bayıl.
Git gözüm görmesin.
Bayıl ol.
Defol git. Git.
Kes sesini. Sakin ol.
Buldun ha? Eh, bir yüz bin verin.
Oynamadım ki.
Ama neden? Anlamadım. Neden yatırmadım? If he doesn't want to gamble, kumar oynamak istemiyor, then why does he keep going here? <laughs> Ah, he's testing himself.
Ve yatırmadım.
Evet.
Pes doğrusu. Bunu başka yerde söyleme. Vallahi döverler seni.
Döverler seni.
Niyazi!
Oh my gosh, what is wrong with this lady?
Arkadaşlar, sabahleyin yüzümü yıkamamıştım da bizim hatun gelip beni yıkadı. Beni çok düşünür. Ya şu benim kaseti koysana, ilham gelmiyor.
Tamam abi.
Şiki şiki baba.
Kokmuyor, ihtiyar yok, koca karı da yok, minibüs kalabalık değil, ayağıma kimse basmıyor. Bunlar olmayınca iş zorlaşıyor tabi.
Tabi. Ah, he can't guess because the same environment. Yo.
Bence Fury.
Bence serçe. Sonra söylemedi demeyin. Serçe.
Bu adam, he's hearing Şaban get it right every single time.
Nasıl biliyor acaba? Hadi bulalım bu herifi.
Bulalım bu herifi.
Sen benim ata binecek Jokey Ahmet olmalısın.
Şimdi ayvayı yedin Niyazi.
Start verildi ve yarış başladı. Atlar toplu sayılabilecek bir...
<laughs>
Dünya pistlerinde şimdiye kadar görülmeyen bir...
They played the video <laughs> reverse.
İşte aradığımız adam bu.
Eyvah karım.
<laughs>
Aa, bu benim karım değil.
Karım değil.
Ulan yarışları ayarlayan benim. Ben bilmediğim halde sen nereden bileceksin? Konuşturun.
<laughs> What is happening? In Korea we do this as foot massage.
Ne biçim adamsın be?
Nedir senin benden istediğin? Yarışlar mı?
Evet, yarışlar.
Yarışlar. Aynı ortama ihtiyacı var.
Aa, buldum.
See? Buldum.
Minibüs. Bana minibüs lazım.
Evet.
Bana minibüs getirin.
Minibüs mü? Şuna minibüs taklidi yapın.
Sen şoför ol, çünkü minibüs gibisin.
Minibüs gibisin.
Yan otur, az benzin yakarsın.
Like that matters in the fake minibus.
Arkadaşlar, muavin bağırdığı zaman itişe kakışa minibüse bineceğiz. Hadi bağır bakalım.
Bağır bakalım.
Hadi Topkapı, Topkapı.
No, you have to bağır.
Topkapı! Önüne baksana be!
<laughs> It's so realistic. <laughs> They're like really getting into it.
Şşt, buradan olmaz, kapıdan.
<laughs>
Şoför, arabayı çalıştır.
Nasıl yani?
Bilmiyor musun?
Biliyor musun?
Öğret bakayım.
<laughs> İşte böyle.
İşte böyle.
<laughs> How did this man know what to do?
Ey Allah. Şuna bir tokat patlatın.
Tokat patlatın. <laughs>
Şuna bir tokat patlatın.
Oh my gosh.
Gider gibi sallanın.
<laughs> The sound.
Teybe kaset koy, minibüs müziği olsun.
Şiki Şiki Baba. <laughs>
Allah.
Bu ne otobüs ya?
Şüpheli sonuncu geldi abi.
Ne?
Ne? <laughs> After all of that.
Sonuncu olmuş.
Demek bir eksik var. Şiki Baba kaseti.
İstediğiniz kaseti bulamadım.
It's okay, somebody can just sing it.
Şimdi ne olacak?
Sing it, sing it.
İçinizde bu şarkıyı bilen var mı?
Şarkı söyle.
O zaman bu iş yatar.
Ben biliyorum.
<laughs> In a sad voice. Ben biliyorum.
Benim bindiğim minibüste yaşlı bir kadın vardı, kokan bir adam vardı.
Ulan insanı deli etme, nereden bulacağız bunları? İçinizden biri koca karı olsun, biri de kokan adam.
<laughs>
Ah dostlar.
Daha kırıt.
Bende bir gelin var düşman başına. Hep gezmekte. Bir de bizim mahalleye Şazimen Hanım var ki.
Şiki şiki baba. Elif Meri Turi. Şuna bir tokat patlatın.
Ha? Devamlı borç yapıyor çek.
Şiki şiki baba. Aynı aynı yaba. Elif Meri Turi.
Ama altında da son model bir ağzı var dili yok.
Son yarış Nazlı.
Şiki şiki Nazlı.
Nazlı sonuncu geldi abi, diğerleri tuttu.
Hakiki minibüs getirin.
Ne?
Ne? Wow, why go through all this trouble? Just let him ride the actual minibus.
Acele edelim Topkapı. Hemen gidiyoruz.
Dalın. Allah kahretsin.
<laughs>
Sen de kaseti koy.
Oh, they found it.
Şu minibüsler çıktı çıkalı yol.
<laughs>
Hepsi tuttu Kazım abi.
Şimdi yarınki yarışlar için çalış.
Dalın.
Topkapı hemen.
Dalın.
Topkapı, Topkapı.
<laughs> Baba.
Hepsi tuttu Kazım abi.
Bu sefer yüklü oynayacağız. Hem de bütün servetimi ortaya koyarak.
No, risk, risk.
Kazımcığım, bütün yarışlar tamam.
Konuşuyorum ama biraz da sen konuş.
Al.
Ben oynamaya gidiyorum.
Oh no, I feel like it's not gonna work.
Ben Niyazi'nin yazdığı atları gördüm, oynamaya gidiyorum.
They're all gonna lose. They're all gonna lose.
Yürüyün bakalım keresteler. Dört saat sonra don gömlek kalacaksınız. <laughs>
Oh, <gasps> he gave them the wrong numbers, maybe. Oh my gosh. Oh my gosh. He gave them the wrong numbers. He expected all of them to bet, and now he's gonna win all of their money. Oh, see, he bought a ticket. <laughs> The Shiki Shiki Baba song is stuck in my head. <laughs> Shiki Shiki Baba. 맞아? 어? 얘도 Ah, maybe the last one will be wrong for Shiki Shiki Baba.
Bu son yarış.
Hepsini tutturdum.
<gasps> He lost! He lost!
Yaktın beni Oyma Pınar.
Halil, bu senin çocuğuna.
<gasps>
Bu da mahalleli için. Herkes borcunu ödesin. Minibüsü satın aldım. İçinde kim varsa hepsini maaşa bağladım. Şimdi eve gidip bizimkilere gözükeyim. Zehra?
Nerelerdeydin kocacığım?
Wow!
Çekil oradan! Cebinde para kalmayınca döndün değil mi?
Bunun içinde tam iki yüz milyon lira var. Hepsi de bizim.
Benim canım damadım, gel!
Really? Now canım damat?
Çocuklar, kapının önüne çıkın bakalım ne var.
Bisiklet var, bisiklet.
Kendi elimle bir çorba pişireyim de.
Ben pirzola isterim.
Oo, sen emret, sana ciğerimi kesip yedireyim.
<laughs> Wow.
Senin ciğerini kediler yesin be. <laughs>
Saffet, Saffetçi. Ayrıl da gel.
Ulan bizim karı bizden fazla yarışçı oldu. <laughs>
<laughs>